Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nyrone. Bugün istekleriniz doğrultusunda top lane'de Aatrox oynuyoruz ama yanımızda birisi var. O kim? Yavaş yavaş gidiyor, gidemiyoruz. Bambi, Bambi WR. Wild Rift YouTube'un sefiri. Bambi Wild Rift var yanımızda. Zaten bizim dostluğumuz 4-5 seneyi aşıyor. Sadece oyundan değil, bizi gerçek hayatta da buluşup oturuyoruz, bir şeyler içiyoruz falan filan. Karşımızda Jax var. Kolay bir matchup değil açıkçası. Ama biraz sabırlı oynarsak winleriz bu matchup'ı. İkinci skill'imi benim doğru kullanmam lazım. Bu adamın stun'ını yememem lazım. Minyon almaya gelecek. Bunu almaya gelecek. Okey. Tabi üstümüze atlarsa stun'ı biraz kaçınılmaz oluyor ya. Çok iyi trade şu an bu. Güzel. Çok iyi trade, çok iyi trade. Şuna vuracağım. Bakalım. Okey, adam burada. Ne hiç gitmeyeceğim. Kendimi göstermeyecek. Şu an ona move'ladım düşünüyor ama move'lamıyorum. Bambi oraya oynayacağını gösteriyor. O yüzden buraya direkt full push attım. Geliyorum, geliyorum. Jax'ın push'u yok. Jax'ın push'u yok. Benim var. Geldim Bambi. Oyna, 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 oyna. Flash'ım var. Buna da oyna, buna da oyna. Flash atacak. Evet, çok belliydi. Tam okeyiz ya. Benim için yeterli. Flash'ına iyi predict attık Jax'ın. Bakın ilk push aldığım için adam bana hiçbir şey yapamadı. Biraz kötü oynadık. Şurayı pushlayıp çıkmam lazım. Evelynn bana gelebilir. Doğru diyor. Aynen. Buradan çıkıyorum o yüzden. <clears throat> Bayağı iyi başladık oyuna. Orayı okuduk bu arada. Adeta okuduk. Bambi oraya oynayacağını gösterdi. İlk push'umu aldım. Jax'tan önce move'ladım. Jax öldüğü için minyonları da kaybetti orada. Şu an geri düştüm. 1K öndeyim. Predict falan attık. Bayağı iyiydi yani. Hop. Vay Orianna kombosu ama Jax'a o hasar yetmez gibi ya. Aynen. Jax biraz tanky bir char. Çok yetmez. Yani çok tanky bir değil. Çok tanky değil ama hani ufağından var biraz. Aha. Dur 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 dur. Ona şöyle bir şey yapacağım. Burayı pushluyorum. Şimdi bakacağım ona.
Tamam, bunları o alacağına ben alacağım. En azından. <laughs> En azından o yönden bakalım. Onun yerine ben aldım yani. Kararma gideceğim ilk item. Sonra Antial'ın alt item'ını almam lazım sanırım. Çünkü Jax ilah sindiren gibi gidecek gibi. Bu arada base'den sonra Pink Ward alacağım çünkü karşıda Evelynn var abi. Bir base alayım ben. Şu çekici bitireyim. Bir de Pink Ward alalım. Aynen. Güzel. Çok iyi. Bot lane de kill aldı. Bambi mid'e bakıyor. Kata biraz free kill gibi. Evet. Onu kes. Oy. Nice combo, nice combo, nice combo. Vay en sevdiğim kombolardan. Çok basit ve çok güçlü. Onun Blues'ta oynayacağız direkt. Geliyorum ben de. Oyna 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 oyna. Oyna oyna. Geldim. Arkadaşlar duonuzu olumlu ne ya? Uyumlu olmanız lazım. Ben Bambi ile senelerdir oynuyorum. O yüzden aramızda fena bir uyum var yani. Duonuzla uyumlu olup bir şeyleri halletmeniz lazım. Öyle kolayca win alabiliyorsunuz. Şuradan bir plate'imi alayım abi. Şöyle bir plate'imi alayım. Vah. Güzel. İkinci plate de aldık. O kata buraya gelecek bence. Onu keselim. Ben tutacağım lane'i burada. Gireceğiz mi buna? Bakayım. Bariyeri falan yok. Yo, Jax'a dive atmak biraz sıkıntı ya. Ama iyi vurdum ben bunu şu an. Kata gelirse keseriz. Ya da buraya gelirse keseriz. Şu an dive atabiliriz mesela bu adam dive atmazsa. Ama Bambi base'e gitti bu sefer de. Okey. Buradan plate alacağım. Hiçbir şey yapamaz bana. Burayı çok kötü oynadım açıkçası. Neden derseniz. Çünkü kule hitinin içinde kaldım. O yüzden bayağı bir kötü oynadım burayı. Tamamen benim hatam. Ama sıkıntı yok. Aslında sıkıntı var. Jax çok plate alacak oradan. <clears throat> Plate değil, direkt kuleyi aldı çünkü şey bitti. Neydi o? Barikatlar bitti. Sıkıntı yok ya, hala öndeyiz. O adam base atacak, şimdi ben o kuleyi alacağım.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Evelynn burada. Bana mı bakacak?
Rakip seriye bağladı. Seriye bağladı.
Okey, burayı pushladık, çıkıyorum. Bir de doğru mu diyeceğim. <clears throat> Blue duruyor adamın. Şuradaki ward'u alalım abi.
Takımından biri katledildi.
Jax top'a çıkmış. FF vermeyin. Ne yapıyorsunuz? Ben mid push'unu alayım. Okey. Şimdi benim top'a çıkmam lazım. Ve bu arada ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu hareket çok mantıklı olur. Şakasız diyorum. Adamların 3 tane AP'si var. Jax'ı AP'den sayıyorum çünkü Jax toplam hasar olarak AP'yi daha çok vuruyor. AD de vuruyor. Yani hibrit vuruyor, karışık vuruyor ama AP'si daha çok vuruyor. O yüzden direkt Malmortius gideceğim. Red'e oynayabilir miyiz ya? Oynarız ya buraya bence. Okey. Bambi diyor ki sakin sadece MR alacağız. Aynen öyle. Allah ölüyormuşuz lan. O iyi, burayı çok iyi oynadım. İşte burayı az önceki hatamızı telafi etmiş olduk burayı oynayarak. Jax gelecek mi base'den? Gelmedi, okey. Ama burayı tutmam lazım. Buraya gideceğim. Buraya gideceğim. Buraya yardım lazım. Jax direkt kendini full side'a adadı abi. Bambi geldi, okey. Tamam, güzel, bunu da kestik. Jax buradan sonra full side bakacak ya. Ki mantıklı olanı da yapar.
Side lane'i çok güçlü yani Jax'ın. Neyse, Malmortius'umuz bitiyor. Sonra Serylda gideceğim. Serilda'nın, bu arada çoğu kişi bilmiyor olabilir. Serilda'nın anti-heal etkeni de var. Yani şeyle beraber, neydi onun ismini unuttum. Bildiğiniz o diğer yeşil anti-heal'le beraber Serilda çıkmayın yani. Haberiniz olsun. Tapu vurmaya çalışabilir miyim acaba ya? Bence biraz vurabilirim. Kuleyi alamam ama vururum. Buraya oynarız hatta. Bununla Katayla bana geliyor. Güzel. Tanklarım. Çıkacağım şimdi. Bir daha döneceğim. Çok iyi oynadık burayı. Güzel. Şu canları da yiyeyim. Evelynn bir anda gelip tek atmasın bize yani. Bambi ne yapıyor midde? Bambi'ye geliyorum. Bambi yavaş ama. Evelynn falan çıkabilir buralardan derken. Okey. Güzel. Blue side duruyor mu Evelynn'in? Durmuyor. Almış. Burada totem var. <clears throat> O ne lan oğlum? O daha yeni mi vuruyor? Peki abi. <clears throat> Şu an karşımızdaki adama 3 kadif atmışız abi. Çok iyi. Orianna neden Jax karşısına gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Öldün mü? Geliyorum. Helal lan. Jax gelecek onu kurtarmaya büyük ihtimalle şu an. Aynen. Seni kesmem lazım ilk. Tamam. Buradaki ward'umu kırdınız. Ben bir daha kıracağım onu ama. Okey. Şurayı pushlayalım. Yani Orianna'nın zaten burayı move'laması direkt hataydı da. Neyse. Telafi ettik biz onun hatasını diyelim. Şimdi Serilda'ya çıkıyorum. Anti-heal iyi olacak. Hem Yuumi var hem Jax'ları var. Bundan sonra da aslında Amarant da gidebilirim. Ölümün Dansı da gidebilirim. Sterak da gidebilirim. Neyse tapa bir çıkalım biz. <clears throat> Şu an bana oynamaya çalışabilirler ya. Aynen. Bambi arkamda. Bence buradalar adamlar. Değillermiş. Direkt girebilirsin. Aynen.
Ama bunu da kestim ya ben. Eline sağlık Bambi. Bambi ile taşıyoruz ya şu an. <clears throat> Yani adamlar böyle bir saçmalık yaparsa 3 HP çekmek gibi direkt mesela ikinci item Malmortius'u çektim abi. Acımayın yani böyle konularda. Atla bana. Evelynn'e flashlayabilirim bu arada. Evet. Hasarımı biliyorum çünkü adam direkt tek yedi. Top kuleyi de alalım. Sonrası çıkış burası. Tam burası çıkış. Orayı da mı alıyoruz? Okey. Blue side dön diyor. Mantıklı, dönelim Bambi. Tam kurtları yok zaten. Ay senin minik görüşüne. Minik görüşten nefret ettiğimi bir önceki videolarda söylemiş olabilirim. Yine söylüyorum. Nefret ediyorum o şeyden. Lütfen oyundan silinsin. Yarık gökyüzü alayım ya bari. Normalde Sterak almak istiyordum da 50 gold hiç bekleyemem biliyor musunuz? O yüzden yarık gökyüzünü aldım. Şu an 3 inhibitörümüz var abi direkt. Zaten win gibi hani ağır salaklık yapıp maçı satmazsak direkt win. Ki zaten hasarım gördünüz az önce. Q'ye flash yaptım Evelynn'e, bir tane de duruş attım, adam yamuldu bir anda. Karakterinizin limitini bilmeniz de çok önemli. Ne yapabileceğini bilmeniz. Ne oluyor lan? Dur dur Bambi dur. Tamam güzel. Çok güzel. Burada oyun biter gibi. Fena oynadık. Bitmiyor. Minyonlar gelsin. Tamam biter sonra. Güzel ya. İyi uyum sağladık Bambi ile. Direkt taşıdık maçı. Bayağı iyi, keyifli bir maçtı bence bu arada. Harbiden iyiydi yani. Bakalım MVP biziz. Bir zahmet, bir zahmet. Damage'lara falan bakalım. Most damage'ı Orianna atmış olabilir çünkü Orianna o. Hani biz dövüşçü şampiyonuz. Ama ben de atmış olabilirim. Orianna ile kapışmış da olabilirim. S almışız, MVP almışız. Bizim arkadaşlara beğeni atalım abi. Okey, max damage bizde. Çok iyi vurmuşuz, iyi tanklamışız. Her şeyi yapmışız açıkçası. Rünlerimizi göstereyim. Yenilmez girdim. Soğuran küre. Az canda kalkan veriyor. Yine ani hasar vuran şeylere karşı iyi. Kemik zırh. Ani hasar vuran çarlara karşı iyi. Mesela Jax ani hasar vuruyor. Yani ani hasar olmasa da mesela üstünüze atlayıp QW attığında o ani hasar vuruyor. Evelynn ani hasar. Kata ani hasar.
Onun dışında ani darbe aldım. Ani darbe E atınca, yani atılınca şey veriyor. Anladınız siz onu. E atınca aktifleştirmek için ani darbe aldım. Bir de aşırı büyüme, aşırı büyüme. Ürünler bu şekildeydi. Maçta böyle çok iyiydi abi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Böyle içerikler de gelmeye devam edecek. İsteklerinizi yoruma bekliyorum. Like'ınızı, abonenizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.